Evet, yorumlayalım. Başlayalım. Ödülü alan, 1000 liralık çeki alan Nihal oldu.
Nihal için.
Nasıl buldunuz kıyafetini?
Ben bir şeyler söylemek istiyorum.
Tabii.
Ben Nihal'i ilk defa tartışma dışında böyle çek alırken gördüm. Yanılıyorsam beni düzeltin. Çok hoşuma gitti bu durum. Hani biraz tarzın, stilin ön plana çıktığı bir an oldu onun açısından bence.
Hayır, tarzı da konuşunca diğeri gözden kayboldu <laughs> gibi diyelim.
Evet ama ben çok beğendim dünkü kıyafetini, şapkasını, çoraplarını. Çok hoşuma gitti.
Hı hı.
Böyle tadında tartışmalarla yer almasını rica ediyorum kendisinden.
Monitörde görebiliyorsunuz. Oradan da yorumlayabilirsiniz.
Evet, evet.
Çoraplar.
Cesaret gelmiş, değişik bir şey denemiş.
Özellikle ben onun şapkalarını çok beğeniyorum.
Güzel olmuş.
Güzel şapkalar takıyor arada.
Birkaç parçayı kombinlemek zor, iyi kombinlemiş. Ben de çok beğendim.
Nihal'e frapanlıktan çok böyle daha sevimli şeyler yakışıyor diye. Ben her bu tarzda bir kombin yaptığında onu daha sevimli buluyorum ve daha çok hoşuma gidiyor. Daha çok tarzını gösterdiğini düşünüyorum.
Peki şu çok tartıştığınız Ayşegül'ün hemen bombayı patlattığı Nazlı Amarat'ı görebiliyor muyuz? Onun kıyafetine bakalım.
Artık düşüşe geçtiğini düşünüyorum.
<coughs> Alaçatı'ya gidiyordu.
Biraz renk kullansınlar artık ya.
Evet.
Çok siyah
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Siyah yasaklanmalı sanki.
görüyorum. Çok kesinlikle.
Nazlı Hamarat Alaçatı'ya gitse böyle gitmez. Nazlı Hamarat asla böyle gitmez Alaçatı'ya.
Kızlarda sürekli bir koyu siyah kolaycılığına kaçma var. En çok da Nihal yapıyor diye. Yani benim gözlemim o.
Özlem.
O yüzden de
Özden de yapıyor.
Ama Nihal diğerlerine göre biraz daha balık etli ya, <laughs> belki ondan giyiyordur.
Ama siyah biraz daha az kullanmalı.
Evet.
Normal
Peki başka kimin kıyafetine bakalım? <coughs>
Nazlı Sultan
Nazlı'nınkine bakalım.
Nazlı Sultan'ın bakalım.
Evet, ben dün onun
çok stil duruyordu. O
Bir Nazlı
özellikle kolyelerini çok
güzel.
Sultan'a bakalım.
beğendim ya.
Ben kolyelerini fazla buldum, fazla zincir buldum.
Ben çok seviyorum belki de zincir kolye ondan.
Güzel, çok yakışmış. Bu tarzda kullanıyor, güzel.
Evet, çok güzel.
Yani aşırı zincir, biraz daha az olabilirdi.
Bir şey diyeyim, ben arada sırada Nazlı ile Özden'in tarzını benzetiyorum birbirine.
Gözlük bile rahatsız etmedi. Ya yakın arkadaşlar diye biliyorum.
Zaten aynı şapka galiba her ikisinde varmış.
Aynen.
Bir de sosyal hayatlarında da beraber vakit geçiriyorlar.
Bence alakaları yok.
Alışverişe belki beraber çıkıyor, aynı mağazalardan giyiniyor
Bir de şeyleri de benziyor,
Sosyal hayatlarında
olabilirler.
zayıflık.
geçirdikleri gibi yarışmada da bir gruplaşma söz konusu değil mi Almila?
Fizik. Nihal,
<laughs> Bize
<laughs>
Özden ve
Özlemle.
bunlardan haberler verirsin herhalde.
Vallahi Nihal'le ben nasılsam, Özden'le Nazlı'nın da bir farkı yok.
Sen gittin bu sefer Nihal üçlü
Evet.
o grubu dahil oldu.
oldular.
Bilmiyorum, evet sinirlendim ve kıskandım. <laughs>
İşte Nihal'le konuşuyor musun derken onun için sordum.
Gayet güzel elbisesi.
Evet,
Artık seni
Ben bir
konuşuyorum ama uzun zamandır aramıyor, evet.
aramıyor olabilir.
Kızgınım.
Ya gördün mü?
<laughs>
Ya
Ya.
yeni gruplaşmalar.
aşk bitti, yapı paydos.
Nihal galiba yurtta kalıyor değil mi?
Evet, yurtta kalıyor.
Artık Özden'de kalıyor galiba.
Öyle
Sevgililer Günü'nü
<laughs> Bilmiyorum, ben de
mi?
beraber kutladıklarını biliyoruz.
burada. Çatla Almila.
Evet, Sevgililer Günü'nü beraber kutladıklarını biliyoruz.
Aa, benim komşummuş onlar, yeni öğrendim ben de.
Instagram'da videoları var şöyle.
Ben
Bir gün çaya
Hmm.
görmedim.
gidersin artık.
Ay benim de komşum.
Bize dedikodular.
Komşu komşunun.
Tuğçe sana
Evet, ilk önce Ayşenur
Tuğçe
geliyorum.
geldi.
herkes de sana komşu, anlamadım ki.
Bizim mahalleye ilk önce Ayşenur geldi. Ayşenur'dan sonra kızları öğrendim bizim mahalledeymiş.
Çıkışta sana geliyorum.
Bir
<laughs>
Çıkışta bize.
sonraki kastı sizin sitede yapalım.
Çıkışta Ortaköy'de buluşalım. <laughs> Evet, evet.
Özlemciğim sesini duyamadık.
Vallahi sesim. Bugün
Ha.
Artı bir aksesuar getirdim. Kedi. Tayland'da bolluğun, bereketin. Reytingimiz bol olsun diye getirdim.
Allah belanı vermesin.
Hadi inşallah.
İnşallah paralar böyle aksın inşallah diye.
Durmuyor böyle.
<laughs> Ama beni simgeliyor.
Laflara bak.
9 canlı.
Aklı, işi gücü para, işi gücü para bu kızın, ben
9
Öyle mi?
söyleyeyim.
canlı. 9 canlı kedimiz.
Zaten sizden fazla para alıyormuş.
Ah Ayşegül ah. <laughs>
<laughs> Ben de bugün
Evet.
Ben gidiyorum.
iğrencim. <laughs>
Şu an ben gidiyorum.
Bir saniye yayını nasıl terk etti?
Evet.
Hepsini birbirine düşüreceğim.
<laughs> Vuruştu.
Hayır, mikser diyorlarsa hakkını vereyim şekerim.
Aynen.
Ben diyorum bu sandalye neden yüksek?
Allah Allah.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben buna çok takılıyorum ve itiraf edeceğim bunu. Ben ne zaman gelsem sandalyem inik oluyor. Sonra Özlem bana kısa boylu kısa boylu diyordu.
Özlem indiriyor.
Kesin özellikle sandalyem indiriyor.
Ay Ayşegül bebeğim, reytingin yok, kaostan besleniyorsun.
Ben onu düşünüyorum.
<laughs> Peki.
<laughs> Bu arada Almila çok güzel Özlem taklidi yapıyor.
Almila çok güzel, evet.
Bir yapar mısın aşkım?
Evet Almila'cığım.
Mutlaka yapmalı.
Ah Ayşegül ah. Vallahi. Ya var ya senin beslenme şeklin kaos. Sen kaostan besleniyorsun, anladın mı? Almila konuş, yürü. Yürü yavrum. <laughs> Tamam mı?
<laughs> İnanamıyorum.
Ay bravo. Taklit yapabilmek güzel.
Beğendin mi Özlem?
Ben çok beğendim. Hatta benden daha iyi.
Bak farkında mısın? Taklidin yapılırken bile adım var orada.
Üstüme yok.
O değil, copy paste'in copy paste'i yapılıyor ya. Böyle bir duruma geldik artık.
Olsun, boş ver, güzeldir.
Bir de Emel'in kıyafetini görelim bakalım.
Onu söyleyecektim. Ben Emel'i dün hiç beğenmedim. Yani çok kolaya kaçmış ve o ayakkabıyı 15 kere giydi.
Zeynep de giymişti geçen gün.
Saydın mı? 15 mi?
<laughs> Saymaya başladım Ayşegül.
<laughs> Emin misin?
<laughs> Gerçekten çok giydi o ayakkabıyı.
Kızlar ayakkabılarını sayın. Kaç kere giyiyorlar, ne yapıyorlar, paraları harcıyorlar mı, harcamıyorlar mı?
Emel o elbiseyi ilk kez kullandığı için.
Emel kullandı ilk kez belki ama Zeynep kullanmadı mı?
Podyumda herkes kullanmış olabilir ama <clears throat> Emel bunu ilk kez
Kullanmayan defilelerde bile kullandı.
Peki bu anlamda şöyle sorayım.
kullandı, ilk kez denedi.
Yani podyumda giyilmiş bir şey giyinmemek mi lazım?
Giyinmemesi
Bence
Giymemek lazım.
gerekiyor.
hayır.
Yoksa ben ilk kez giyiyorum deyip işin içinden çıkılıyor mu?
Hayır, giyebilir ama üstüne bir şey katabilirdi.
Evet.
Farklı bir tarzda kombinleyebilirdi.
Aynen öyle.
Birisi spor ayakkabıyla kombin edip birisi topuklu ayakkabıyla da kombin edebilirdi.
Ben
Gül takardı, bir şey yapardı üstüne.
açıkçası tek parça elbiselerin ikinci kere giyilmesinden yana değilim. Ama bu bir pantolon olur, bir deri ceket olur, bir kazak olur, olur. Yani çünkü 2-3 parçanın mix edilmiş hali olur ama tek parça elbisenin tekrar giyilmesi stiletto, bot ya da herhangi bir şeyle, çizmeyle ben ikinci kere kabul edemiyorum.
Ayşenur.
Sen ne diyorsun?
Ya ben kabul ediyorum aslında. Giyilir ama aynı şekilde kullanılmaz. Yani farklı bir şey. Üstüne bir renkli hırka alırsın. Beline bir şey takarsın. İşte renkli çanta, hiç çanta kullanmıyorlar. Rengini hiç görmüyorum. Hepsi düz siyah çanta takıyorlar. Ben hiç renkli çanta dün Nihal'den başka, işte Nihal'den başka renkli çanta takan görmedim.
Nihal'inki renkliydi, Nazlı'nınki renkliydi.
Daha çok renkli şeyler kullansalar aynı elbiseyi giyip bin bir şekle de sokabilirler. Bir makas atıp başka bir şey de yapabilirler. Ama onlar direkt askıdan alıp onu giymeyi tercih ediyorlar.
Jürinin daha çok jürinin gözüne girebilirler yaratıcılığı kullandıkları için.
Bir de ben hep şey diyordum işte siyah saklananların rengi falan.
Bu arada Zeynep'i görelim. Zeynep'in kıyafetini. Evet.
Ben beğendim renk uyumunu yani.
Özlem tamamla, sonra Zeynep'e geçelim.
Ya çok şık. Aha, siyah saklananların rengi diyordum. Hani kızlarımızın hepsi de fizikleri güzel, hani gizlenmeye ihtiyaçları yok.
Allah Allah.
Hani daha silim ince gözükmeye. Fazla siyah giyiyorlar. Ben biraz daha renkli giyinmelerini istiyorum.
Bak Zeynep de siyah giymiş ama altına kırmızı. Kırmızı rujuyla
O çok güzel olmuş. Ben
O renk
patlatmış.
beğendim onu.
Renk katmış.
uyumunu çok iyi yapıyor.
Ben beğendim.
Esmer çok da yakışmış.
Zeynep zaten bu işi biliyor. Ama bazen
Zeynep.
Kendine yakışanı giyiyor.
öyle bir davranışa bürünüyor ki o işi bilmesi de geçiyor yani.
O da yarışma stresinden biraz işte.
Bir şeylik var hani bir üstün görme var şimdi o işi bildiği için ama bu hani herkes de olabilecek bir şey.
Ayşe.
Şimdi o konuyu Nazlı'ya bağlarsan eğer, üzerinde de böyle bir baskı var. Sanki Özlem baskısıyla bir sezon geçirmiş.
O zaman istediğim kadar bunu dışarı çıkarabilirim.
<laughs>
Ama bir şey söyleyeceğim. Kız daha ilk şeyde, ilk fragman, işte ilk teaser çekiliyor programın işte. Kendisi işte ben 5-0 öndeyim dedi. Hali ortada yani.
Evet evet doğru. Ben de hatırladım şimdi.
O yüzden bir şey demiyorum. Hani bu ne rejim ne lahana turşusu baby.
Kaşındı diyorsun.
Ben cevap veremiyorum, susuyorum. <laughs>
Bence dün Zeynep hak etmiyor muydu?
Evet ben çok beğendim. Renkliydi en azından. O...
Ama ondan önceki gün zaten Zeynep
Zeynep hak ediyordu.
Nihal hak ediyordu bence.
aldı.
Yani
Evet Nihal.
En çok
evet değil.
Hayır.
koşturan, yardım almayan o bence ve o çeki o alması gerekiyor.
Emin misiniz? Ben hep aynı yerdeyim şu an. Birlikte alışveriş yapıyorlar. Yardım almamaları gibi bir şey yok.
Yardım değil, stylingle
Yapabilir de
Bir de
çalışıyorlar diğerleri de.
Özden'in ona sen bunu giy demesini mi bekliyorsun?
olabilir. Bir şey söyleyeceğim.
O Anya'ya gidiyor, o Konya'ya gidiyor.
Bir süre sonra aynı evde kalıp aynı kombin yapabilirler. Bir süre sonra şimdi bu Özden'in evinde kalıyor. Ben bu konuya değinmek istiyorum. Gerçekten bu podyumda arkadaşlık olmadığı için bir süre sonra rakip olduğunu daha çok hissettiğinde, Özden'in adını vermek istediğinde bunun ne kavgalar olacak? O onun evinde kalmış.
Evet biz bunları yaşadık.
Arkadan ne konuşmalar?
Yok, olmaz gibi geliyor bana.
Hiç olmaz mıydı Öykü Hanım? Ben kimlerle
Oldu.
Vallahi ben
samimiydim?
Şimdi. Aynen öyle.
şekil A1.
Şöyle.
Şekil
Yani
Şöyle.
A1.
olmaz mıydı?
Aynen.
Durum başka, bilmiyorum burada.
Değişir.
Hiç başka değil. Ben onları daha, yani affedersiniz ama daha
Değil mi?
Ya bir laf vardır, dostla ye iç alışveriş etme demiş atalarımız.
samimiyetsiz buluyorum.
Ay ben de <laughs> deyimler sözlüğü teyzesi oldum ya.